Bu kadar çok antrenörümüz ve kondisyonerimiz var ama bu neden bu kadar az olimpik seviyede sporcumuz var?
Yani bu aslında yani birinci soruyla aynı gibi oluyor. Yani bir ekip işi bu. Ekip olması gerekiyor. Şimdi ben gruplara bakıyorum, mesela bir proje oluyor. 10 kişi var mesela. 10 kişinin 8'i basketbol antrenörü, ikisi kondisyoner oluyor. Yani basketbol antrenörlüğü teknik taktik öğretimiyle ilgili bir iş. Ama bu iş dediğim gibi yani bireysel, mesela antrenman planlaması ile ilgili işler konuşulurken hep bireysel, bireysel, bireysel diye geçiyor. Bunu da söylüyorum ben devamlı. Yani bireyi birey yapan özellikler temel olarak ne diye düşünelim ya da üzerine konuşalım. Bir bireyi birey yapan özellikler ne? Yani bir fiziki bir yapısı var, yani bir anatomisi var. Bu anatomisinin bir işleyişi var. Yani fizyolojik bir süreçleri var. İşte kas fibril tipi var, enerji tüketimi var. Bunun bir hareket kapasitesi var vücudun. Beslenmesi gereken bir durum var. Artı bir de algı ve zeka kapasitesi var. Yani bunlar haricinde sizin aklınıza gelen bir şey varsa ekleyin lütfen. Yani bireysel, bizi birey yapan özellikler haricinde, bu söylediklerim haricinde anatomik yapı, fizyolojik yapı, hareket kapasitesi, biyomekanik yapı, psikoloji, beslenme, başka?
Sosyoekonomik dönemler, çevresel diğer faktörler, aile oluşumu
Yani o, evet.
Sosyal çevre diyebilir miyiz?
vesaire.
Tabii ki diyebiliriz. Yani bu ilk programda da anlatmıştık motor gelişimle alakalı.
Evet.
Üç temel özellik var. İşte bir kalıtsal özellikler.
Evet.
Az önce saydığım bireysel özellikler. Artı sosyal çevre. Yani bunlar haricinde bir şey yok. Bütün bunları bir arada değerlendirmek gerekiyor. Bütün bunları bir arada değerlendirmek gerekirken de şöyle yaklaşmak gerekiyor. Ortak yaklaşmak gerekiyor. Ben söylüyorum gene devamlı, gene söyleyeceğim. Bizde bir çocuk ne kadar yetenekliyse o kadar şanssız durumda. Çünkü hep devamlı söylüyoruz. Antrenman programı planlanması gereken, yani bireye özgü planlanması gereken, bu işte az önce saydığımız özelliklere göre planlanması gereken bir şey değil. Bizde bir tane antrenman programı planlanmıyor. Planlanmadığı gibi de şöyle bir durum oluyor. Serenay, sen de cevap verebilirsin buna. Yani mesela yıldız takımdayken genç takımda oynuyor muydun?
Evet.
Milli takımda oynuyor muydun?
Evet.
Seni özel çalıştırıyorlar mıydı?
Evet.
Yani şimdi bir tane antrenman programı bile düzgün planlanmıyor diye söylüyoruz. Yani söylüyorum ben her zaman da arkasındayım bunu. Bu bir tanesi düzgün planlanmıyor. Bu çocuğu bir yaş büyükle oynatıyorlar. Bu çocuğu milli takıma alıyorlar. Bu çocuğu özel çalıştırıyorlar.
Yani yetenekli çocuk çarpı 4 şanssız oluyor. Mesela Serenay mesela, yani ben devamlı gene söylüyorum. Benim yani potansiyel olarak gördüğüm en top seviyedeki insanlardan bir tanesi. Yani ben yabancılarla da çalıştım, Türklerle de çalıştım. Yani Çapa'da, Cybex'te de çalıştım. Yani oraya birçok futbolcunun bacak kuvvetinden daha fazla kuvvet üretebilme potansiyeli var. Yıldız takımdayken potaya tutuyormuş. Ama yani ben şimdi raporunu göstereyim ya da kendi de anlatsın. Dizi sakat, ayak bileği sakat, omzu sakat, beli sakat. Yani şimdi 4 tane antrenman yapabilir biri ama bizde o 4 tane antrenman da kimse birbirinden haberi olmadan yapılıyor. Bir de maalesef bizde milli takım organizasyonları bütün yıl çocuklardan kimsenin haberi yok. Çocukları bir topluyorlar bir yere. Bir ay boyu yüklen babam yüklen. Yani milli takıma gidip sakat dönmeyen yok gibi bir şey. Yani milli takımda bile böyle oluyorsa bu işler zaten yani elit seviyede sporcuya yaklaşma şansımız bile yok. Bizdeki sporcular daha yani böyle çok yüksek yetenekli sporcular genç takıma gelince gelene kadar zaten bitmiş oluyorlar da yani aradan birkaç tane sıyrılmış varsa onları da genç takımda harcıyoruz. Şundan dolayı harcıyoruz. Kemik iskelet sistemi mesela elit sporcuyu yetiştirmek gerekirken birinci soruda da söyleyecektim. Yani antrenman programı yaptırırken aslında antrenman programı olgunlaşmış şeylere karşı yani olgunlaşmış yapıları eğiterek yapılır yani. 6 yaşındaki çocukla 7 yaşındaki çocuk arasında olgunluk farkı var. Zaten yani bu çok hızlı büyüdükleri için fark ediliyor. Yani 7 yaşı 8 yaşından ayıran özellikler var. 8'i 9 yaşından ayıran özellikler var. Yani gözle bile baktığınız zaman her sene adım adım ilerleyerek büyüyorlar yani. Bu büyüme sırasında bazı şeyler olgunlaşıyor. O olgunlaşan şeyleri eğitmek gerekiyor. Bu olgunlaşan şeyler de ne? Yani çok basit şeyler aslında. İşte koşmaydı, atlamaydı, bir şeyi fırlatmaydı, yakalamaydı. Temel beceriler yani. Temel becerileri eğitmemiz gerekiyor. Bizde ama öyle bir şey yok. Yani ben Instagram'da görüyorum. Yani bir tane öyle programda yapmak istiyorum yani. 6 yaşında işte geleceğin şutörü falan diye çocuğu basket oynatıp 6 yaşında yani basketbol antrenmanı yapıp onu video çekip koyuyorlar yani. Hep söylediğim gibi tekrar söylüyorum. 6 yaşında bir çocuğa devamlı basketbol antrenmanı yaptırmak aslında şu anlama geliyor. Benim kendi işim açısından söylüyorum. Yani kondisyoner olarak söylüyorum. Hangi elini kullanıyorsa bu çocuk daha 3 metreyi yetiştiremediği 500 gramlık bir topla devamlı yukarı fırlatmaya çalışarak güç çalışması yapıyor oluyor. Güç çalışması yapıyor olması da bu sağ tarafıyla sol tarafı arasındaki kuvvet dengesini bozuyor.
Kuvvet dengesini bozması kas iskelet sistemini bozuyor. Kas iskelet sistemini bozması biyomekanik kapasitesini bozuyor. Biyomekanik kapasitenin bozulması işte fıtıktı, işte çapraz bağ sakatlıklarıydı, onlara sebep oluyor. Gene şu sunumdan göstereyim. Aslında ne kadar temel yapıları bozduğuyla alakalı. Yani şimdi şu genç takıma gelmiş bir tane çocuk. Yani işte sağlak, işte sağ tarafı yamulmuş. İşte sol bacağıyla sıçradığı için sol tarafı yamulmuş. Bu yamukluklar da bir programda gene anlatmıştım yani. Şu iki tarafta birbirine simetrik kaslar var. Siz bu tarafı çok fazla kullanırsanız büyüme ve olgunlaşma çağında bunu büküyorsunuz böyle yan tarafa doğru. Ve sağ elini kullanan bir sporcu da basketbolda sol bacakla sıçrıyor oluyor. Burayı da kuvvetlendiriyorsunuz devamlı. Burası kuvvetlenmiş, burası zayıf, omurga bu tarafa doğru yamulmuş. Burası da burada zayıf, burası kuvvetli, burası zayıf sağ elini kullanmaktan. Yani genç takıma gelmiş, omurgası bu halde. Bu çocuğun yani hiçbir şansı yok. Yani ben bel sakatlıklarıyla, çok pardon kapatmayacaktım, yanlışlıkla kapattım. Yani bel sakatlıklarıyla boğuşacak sadece anlamına geliyor. Tam bir şey daha göstereceğim. Gene aynı konuyla alakalı. Şimdi burada yani uzman olmayan biri gözle anlayamayabilir ama bu da basketbol oynamış bir çocuk. Şimdi kemiklere şiddet darbe bindirdiğiniz zaman siz kemiklerde olgunlaşma oluyor, yani büyüme oluyor. Yani şimdi bu sağ bacağını kullanan bir çocuk için bakın, yani şu sol bacağı, yani şu kemiğe bakın, bu kemiğe bakın. Yani ikisi arasındaki olgunluk farkını görüyorsunuzdur herhalde. Yani şimdi bu 8 yaşında bir çocuk. Daha bozulma buradan başlamış. Yani kemikte oyun hamuru gibi bir şey değil. Dur buradan bir parça hamuru alalım da hani bunu ikisini dengeleyelim gibi bir şey değil. Bu artık böyle oluşmuş yani. Böyle oluşması da uzun vadede işte ben söyleyeyim, bu taban düşüklüğü de başlamış bu çocukta. O çocuğun ayağını göstereceğim şimdi. Çok pardon. O çocuğun ayağı bunlar. Yani şimdi çocukken çok fazla aşırı sıçramaktan dolayı tabanda bir içeri düşme oluyor. Taban düşüklüğü var çocukta. Dizler içeri, yani taban şöyle düşünün, tabanlar böyle içeri doğru düştüğü zaman bu tibia kemiğine bağlı, yani dize giden kemiğe bağlı. Dize giden kemiği de içeri doğru götürüyor bu.
Bacaklar böyle çapraz gibi oluyor. Bu gördüğünüz gibi sağ tarafta daha fazla, sol taraf biraz daha az. Yani bir taraf daha fazla, bir tarafın daha az olması aslında şu anlama geliyor. İki bacak boyu farklı bu çocuğun. Yani bir santime yakın da farklı, yani ben ölçtüğüm için biliyorum. Bir santim fark da çok büyük bir fark. Yani bu çocuk az önce gösterdiğim resimdeki yapıyı gördüğünüz kıkırdak yapı. <coughs> Sunumdan çıkmayayım diye şey yapmadım ama umarım. Şimdi bunlar kıkırdak yapılar. Şu gördüğünüz çizgiler büyüme plakları. Şimdi bunlar kıkırdak yapı olduğu için yani çocukken esniyor, yamuluyor, bükülüyor. Yani bu darbelere katlanabiliyor. Ama 15-16 yaş geldiği zaman artık bunlar kemikleştiği için, tazelik de azaldığı için biraz o kadar dayanıklı olmuyor. Tam tersini söyledim. Aslında çok dayanıklı oluyor. Sağlam ve sert oluyor. Esnek olmuyor. Esnek olmadığı zaman da bizimkilere bakın. Yani milli takıma bir anket yapalım. Çapraz bağlarını sorgulayalım sadece. Yani çapraz bağını koparmayan yok gibi bir şey. Özellikle bayanlarda çok daha fazla oluyor. Milli takım oyuncular içerisinde ikişer kere bile çapraz bağını koparmış oyuncular var. Bizde bu kadar çok antrenör ve kondisyoner var. Neden olimpik seviyede sporcu yok? İlk soruda da söylediğim gibi yani olimpik seviyede bir sporcu yetiştirmek aslında bir sağlam bir ekibin işi. Anatomiden anlayan bir ekibin işi. Fizyolojiden anlayan bir ekipte birinin olması gerekiyor. Bu yapısal bozukluklardan anlayan birisi olması gerekiyor. Beslenmeden anlayan birisi olması gerekiyor. Yani bu olimpik seviyede sporcu demek çok ekstrem bir şey demek yani. Şöyle düşünelim. Türkiye nüfusu içerisinden 80 milyon kişi içerisinden 7 milyar insana rakip olacak biri yetiştirmeniz gerekiyor. Tabii ki herkeste sporcu olma potansiyeli yok ama rakibiniz bütün dünya olimpiyatlarda. Olimpiyat seviyesinde bir sporcu çıkartabilmek için de yani sadece bir antrenör ve bir kondisyoner ve bunlar da antrenman yaptırırken birbirlerinden habersiz çalışarak yani bir tane çocuğa bir tane kapasiteye ayrı yüklenerek yapılabilecek bir şey değil. O yüzden bizde çok antrenör var evet, çok kondisyoner var evet. Ama ekip çok eksik. O yüzden dolayı da bizde çıkmıyor. Ben bu anlattığım her şeyi tekrar söyleyeyim. Bir program ve rapor haline getirip yani bir proje haline getirip Spor Bakanlığı'na gittim, Sağlık Bakanlığı'na gittim, üniversitelere gittim, özel hastanelere gittim.
Süper Lig'deki futbol takımlarına gittim, basketbol takımlarına gittim. Yani birçok federasyona gittim. Anlatırken de hepsine şey diye başladım. Bu bilimsel bir iş. Bu size anlatacağım şey içerisinde benim ürettiğim ya da yarattığım bir şey yok. Bu işin bir uygulama şekli var. Nasıl hepimizin cep telefonlarının markası farklı olsa da yapısı aynıysa, yani bir ekranı var, dokunmatik ekranı. Yani içinde fonksiyonları var. Onun gibi bir iş. Bizim yapmamız gereken sadece kendi kültürümüze, kendi yapımıza uygun bu sistemi uygulamaya geçirmek. Yani ve bir ekip kurmak, bu ekiple ilgili de danışmanlık vermek. Yani her kulübün belki şansı olmuyor. Yani kondisyoner almaya, fizyoterapist almaya ama antrenör haricinde bunların da devamlı olması gerekmiyor kulüpte. Yani bunları dışarıdan destek olarak sağlayabiliriz. Teknoloji çağındayız da şimdi. Biz nasıl şimdi burada böyle çekim yapıp yayınlıyorsak, o zaman da söyledim yani bunları çekim yapıp yayınlayabiliriz. Bir antrenör yani fizyolojik konulardan anlamayabilir ama fizyolojik konuları nasıl değerlendireceğini öğrenebilir. Bu değerlendirdiğine göre nasıl yaklaşacağını öğrenebilir. Biz zaten böyle bir ekip kurarsak ve bu ekibi geliştirirsek ihtiyacı olanlara danışmanlık verebiliriz. Bir de herkes de olimpiyat sporcusu yetiştirmek için çalışmıyor yani. Özellikle olimpiyat sporcusu ya da sporcu yetiştirmek isteyen bir grup varsa bizden destek de alabilirler, organize edebiliriz diye. Yani şimdi neden olmadığıyla ilgili çok net fikirlerim var yani tecrübelerim de var ama yani burası dedikoduya dönecek diye anlatmak istemiyorum deyip burada bir es verebilirim hocam.
Hocam sizden aldım meşaleyi.
Yo, ben meşale falan ben söylüyorum, ben hoca bile demeye gerek yok bana.
<laughs> Yok yok, şu an giriş yapayım diye bir girizgah yaptım.
Yani ben vatandaş olarak söylüyorum. Ha eyvallah. Çok pardon, çok pardon.
Estağfurullah, bir girizgah yaptım. O öyle bir burada maalesef çabuk kuvvete de giriyorum ama diğer bir soruya içerisinde şu grafiği, görseli göstermek istiyorum.
Evet.
Bu görsel içerisinde kondisyonerlerimizin, antrenörlerimizin artık vakıf olması gereken bir konu. Çok basit. Her şeyin kas ve iskelet sistemi üzerinden gittiği bir antrenman tarzı içerisinde mantığa bakıldığı zaman neden biz çocukları yetiştirirken doğru noktada dokunamıyoruz konusunun ana teması burada. Ana teması derken yalnızca bir ana teması burada. Kusura bakmasınlar. Yalnızca bir fibril tipi üzerinden ilerlediğimiz zaman bile kas fibril tiplerinin, bunların motor nöron sinir kavşaklarına, bunların enerji metabolizmalarına, hangi şekilde kullanılacaklarına istinaden birçok bilgi varken biz hala Enerjiyi spor dalları üzerinden ele almaya çalışıyoruz. En basitinden. İşte basketbol üzerinde gidiyoruz. Basketbolun ihtiyacı olan kapasite, işte belli kalıpların içerisine sokmaya çalışıyoruz. Biz aslında bir basketbol takımı içerisinde birçok kassal dayanıklılığa ya da kassal patlayıcı kuvvete ya da her ikisini de kısmi bir şekilde alacak olan sporcuya ihtiyacımız var. Yalnızca kas fibril tipi üzerinden konuşuyorum burada. Başka unsurları katmamaya çalışıyorum. Çünkü çok geniş bir kavram. Bunun içerisinde bile eğer ben oyuncularımın bu fibril yapılarıyla ilgili net bilgilerim varsa enerji yolaklarını, enerji potansiyellerini doğru bilirim. Bunu elit sporcu seçimine eğer yönlendirmeye çalışırsam en başta zaten ben çocuğun hangi fibril tipinde olduğunu bildiğim için bunun basketbola uygunluğu konusunda da çocuğa vereceğim oyunla bile vereceğim olan dönüşleri, yüklenme şekillerini ya da oyunun getirdiği baskıyı ona göre verebilirim. İlerleyen safhalarda motor becerileri gelişiminde bunların birlikte nasıl koordine edileceğiyle ilgili de net bilgim olur. Çünkü bir çocuğun eğer slow twitch dediğimiz yavaş kasılan tarzda bir fibril tipi varsa ve bu fibril tipinde olan çocuğa ben daha küçük yaşlardan itibaren yüksek patlayıcı kuvvet, sıçrama, vertikal ya da horizontal anlamda dikey ya da ileri sıçrama tekniklerini ekstra oyunla da bile olsa yüklemeye, vermeye çalışıyorsam ben çocuğa zaten zarar vermeye çalışıyorumdur, başlamışımdır. Daha demin Serkan Hocam'ın da bahsettiği gibi dizlerindeki rotasyonuna bağlı olan bozukluklar, kemiklerdeki aşırı yüklenmeye bağlı olan esneklik kayıpları ya da kemiklerdeki aşırı olgunlaşmalar, ayak bileklerinde oluşan valgus ve varus tarzı içe veya dışa doğru oluşan, dizlerde de yine aynı şekilde varus ve valgusları meydana getiren durumlar. Geçen haftalarda konuştuğumuz omurgaya olan baskı süreçleri, bunlar birbirini bütünüyle ilgilendiren şeyler. Bir, biyokimyasal süreçleri ve genetiği, sporun genetik anlamındaki durumunu iyi bilmeli artık antrenörlerimiz hangi dalında olursa olsun, ister kondisyoner, ister baş antrenör, ister menajer, ister vesaire vesaire. Yani bu işin içerisindeyse bunlarla artık haşır neşir olmalı. Bunların yapacağı baskıyla, sıkıntıyla, problemle oluşabilecek injury, sakatlıkları ve recovery, tamamlama ve toparlanma süreçlerini iyi bilmeli. Temel mantık anlamında söylüyorum. Çocuğun olgunlaşma ve kritik dönemlerini hem fiziksel anlamda takip etmeli hem de duygusal ve kognitif anlamda, bilişsel anlamda, zihinsel anlamda kontrol ederek total bir Gelişim aşaması olmalı. O zaman belki diyorum, niye? Türkiye'de farklı durumlar da var işin içerisinde. Onları ekleyip de burada farklı şeylere girmek istemiyorum. Konuyu dağıtmak istemiyorum. O zaman elit sporcu olma, o zaman elit sporcu olmanın getirdiği bir altyapıyı doğru bir şekilde kanalize edebiliriz. Teşekkür ediyorum.
Var mıydı bu soruyla ilgili yorumu olan ya da sorusu olan artıya? Alabiliriz Serenay çünkü yoksa.